Valorant'ta kız arkadaşımla Sova Shock dartlarıyla 1v1 atıyoruz. Part 1. Bu ay bitmeden 2000 abone olma gibi bir hedefim var. Beni takip edip destek olabilirsiniz. İyi seyirler efendim.
1, 2, 3. Ya hayatım 130 canın gitmiş ya.
2 can. 2 canım var. 2 canım var.
Aç kapıları. Demişken başı aç.
Aşkım o hemen başlıyorsun bir de. Allah kahretsin. 116.
Vatani polis.
Hayır, hayır. Önce sen.
Berabere mi?
Ne önce sen.
O bana ne? Bana ne?
Savaş istiyorlarsa karşı
Bana ne?
Önce sen beni
çıkacak.
Bana ne?
vurdun.
He tamam. Olur olur.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.